Videoydu diyorum.
Yani oğlum bu Twitter testinin süresi dolmuş zaten.
Halil Halil Celil Açno o kim lan? Bunu izleyeceğiz. Azıcık kamp. Abla seni ilk kez yayında izlemiyorum, seviyorsun. Cansın ablam. Cansın. Harbi ya. Of. Bir de geç, geçiyorum diye bir de beni suçladınız. Aha geldi bizim.
İşte benim video. İşte budur.
Geldi karizma reisim ya.
Video da budur.
Abi neydi daha deminki ya?
Vallahi ya.
Ya babacım daha deminki neydi ya?
Of.
İdol reis.
Işık yakayım mı?
Oha yengeyi ilk defa bu kadar yakından gördük lan. Eli yüzü. Hep diğerlerinin saçı açık oluyordu
Oo,
Baba ne
ya.
bir sürü yaprak gelmiş.
diyorsun ya?
O ne lan öyle? Kanka şerefsizim bizim evimiz çok
E normal.
Vay amına.
iyi amına koyayım.
Bizim pencereden iyi manzarası var deriz.
Yenge terlikleri getirmiştir inşallah.
Hmm.
Of. Ananı avradım.
Hmm.
Dışarıda yağan yağmura bak.
Üf üf üf.
Öf. Budur.
Bak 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 sonbahar.
Sonbaharda böyle bir şarkı vardı.
Set post böyle.
Evet.
Geçiyorum gençler. Aa yağmurluğu giydi. Bu ne?
Abi en sevdiğim kısım bu. Orayı da herhalde şey yapıyorlar kanka.
Oldu mu?
Ha, orayı da
Kapatıyorlar.
Tarafı oldu.
ayrı bir, bir kamp mı yapacaklar?
Öbür tarafı yapıyorum.
Benim dediğim buydu işte. Hani buna sık birleştirip çadır kuruyorlar ya. Benim dediğim araba buydu işte.
Şu anda burası iyi.
Oha.
Balkon gibi ya.
Bir de kanka bir şey yapmıyorsun ha. Böyle bildiğin çırt çırtlı kanka.
Gelin mi?
Yo, oldu işte. Şu, şurayı da yaptım. Tamam.
Kaçak, kaçak oda çıkıyorlar.
Abi niye mason kıyafeti giymiş gibi ya?
Ha yenge el attı.
Aynen.
Vay anam babam vay.
Of. Görüntüye bak.
Yağmur. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Bu ne? Ha araba bölümü. Kanka baksana. Ama burası soğuk değil midir ya?
Oo halıyı da. Ne?
Soğuk değil midir burası?
Oğlum ısıtacak işte içeriye.
Dur bakalım nasıl ısıtacak merak ettim.
Kapattı ya her tarafı.
Tam kapattı da gene de soğuk geçirir canım. Aa.
Bakayım sobayı nereye kuracak?
Aa vallahi
Ha, oraya kurdu.
Hah, sistem bu.
kurdu. Oğlum çok değişik ya.
Çok iyi ya.
Babacım ne yapıyorsunuz siz?
La sobanın oraya mı yatacağınız manyaklar? Yok oğlum, burayı yapmazlar. Adamların şeyi var. Burası adamlar için şey kanka. Bahçe.
Evet.
Yani.
Hobi bahçesi.
Balkon. İşte üç artı bir ev. Vay anam babam. Vay anam babam. Erimez mi? Yok, kenarları farklı bir yalıtımla yapıyorlar. Oh be, sonunda banyoları var adamların.
Evet. Neydi o su donması ya?
<laughs>
Lan üşüyor sandım Allah. Açıya bak.
Tepeden işime açısı. Oo bak odaları bura kanka. Abi bir şey diyeyim mi? Burada yatamayız ama biz.
Oo.
Ben sana söyleyeyim. Bu arada iki kişi yatılmaz bu arada. Ben sana söyleyeyim.
Nükleer facia. Niye yatılmasın ya? Ne alaka? Yatılır gayet de.
Su kaynadı mı?
Ama sonra sobanın orada da yatarım. Şey, yok kanka, iki kişi yatılmaz la. Vallahi daralırsın.
Orada harbi tek kişi yatarsın, yayıla yayıla yatarsın ya.
Tek kişi yatıl yatarsın ama iki kişi yatamazsın. Vallahi daralırsın. Yenge ne yapıyorsun bize?
İşte tek kişi yatmak çok daha rahattır. Yayıla yayıla.
Yayla yayla kanka. Koyun koyuna iki kişi yatılır. Bıcır bıcır manitayla sarılıp uyursun. Sen ne anlarsın, manitam mı var?
Aa öyle de bir şey varsa var ya yalnız. O da olurmuş.
Senin püh, senin kardeşim, tamam mı? Sen git bıcır bıcır manitanla yat kardeşim. Sen hocam belki bunu yapacak manitam yok.
Öyle bir şey olursa yatarım kanka. Sıkıntı yok.
Ama şunu çok iyi biliyorum ki ileride bu arabayı alacak param var.
Hı.
E, e, beni incitemezsin.
Beni incitemezsiniz.
Oy, al o zaman. Ama ileride diyorum oğlum, şimdi mi diyorum? Aynen dostum, bravo. <laughs> Geldi bizim odunlar.
Büyük kalemler geldi. Ben bunları kaleme benzetiyorum ya.
Üf üf üf. Yenge artık şey diyor, tıklım tıklım yerden rahatça yemek yapabiliyoruz diyor. Bize ben iyi, iyi çalışmalar hocam, iyi çalışmalar. Sıla ile Begüm bunun aynısını yaptığını düşünsene. Yaparız bu arada. Bak Sıla yemek işini şuradaki işi halleder. Ben de odun işini hallederim. Tamam baba.
Hı.
Bitti. <laughs> Sonra Sıla etrafı toplama işini halleder.
Evet, oluyor.
Ben de yatma işini kardeşim.
Arabayı da sen sürersin.
Arabayı da Sıla sürsün ama o kadar arabada video falan çekiyor. Araba şeyi var.
Üf üf domates suyunu da Allah Allah. Ne şey, köfte miydi bu, neydi ya? Bir köfte.
Üşüdüm şey, terledim mi? Oh, mis gibi hava geldi.
Aç aç abla aç. Bir içerisi hava alsın. Arada, arada sırada. Aa güzeldir. Mantar var mı abla? Bana onu sorsana.
Ha! Derya, kuzu deryası.
Üf üf üf. Ne kadar güzel gözüküyor lan.
Çok güzel olmuş.
Hii, ma Aa kaşar da koymuş.
Ananı sikeyim.
Sami kaşar da koymuş.
Kaşara bayılırım.
Kanka kaşar, köfte artı domates sosu, ananı avradını.
Kaşarlar. Of. Ekmek yok mu ya?
Kanka buna da ekmek iyi banarız bu arada.
Bana bana. Aa suyuna öyle bir banarım ki.
Kanka ne yapacaksın biliyor musun? Makarnaya koydu ya.
Eh,
Bak gözüküyor mu ya? Bak makarnaya koydu ya. Köfteyi de makarnanın üstüne koyacaksın. O köftenin suyu o makarnaya geçecek, onu öyle yiyeceksin.
of.
Ananı avradım.
Aynen öyle. Bacım.
Ya. Of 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 of. Benim am- Aynen kanka.
Kaşarı sevmeyen insan yoktur herhalde ya.
Kaşar hangi yemeğe girerse girsin mükemmel yapıyor bu arada.
Evet.
Yani kaşarı kullanıp da kaşarlı bir yemek olup da kötü olan bir yemek hiç görmedim ben. Ama tek bir tane gördüm, o da insan kaşar.
Evet. Kaşarları severiz. Kaşarı severiz.
Kaşarı severiz ama kaşarı sevmeyiz. Öyle. Benim mantar oğlum dünyanın en kötü alerjisi lan.
Ne diyorsun?
Geçmiş olsun lan. Kaşar girdi her şey güzelleşiyor. Keşke agama da girse. Kaşara yazık lan.
Abi dili yaktı.
Ha o dil yanıklığı çok kötü bir şey. Ben çayda oluyor hep benim.
Tadı tuzu. Harika olmuş ha.
Abla Tuna tavasında mukbang çek. <laughs>
Of abi onu ekmek ban ya.
Yemek kalırsa çekin. Evet ekmek yok mu abla ya? O kadar şeyiniz var, bir ekmek yok mu pide mide?
Harika olmuş ha.
Yarın gelecek Berkay dayı.
Biraz da köftelere bırak ya.
Biraz da köfteleri bırak. Bak dayı benim dediğimi yaptı. İdol ya. Bu adam idol diyorum oğlum. Oha ne güzel çekmişler bunu. Değil mi?
Okey. Oo, abi bir yız köşesine çekilmiş.
Gene uyuyacak kanka.
Bir şokla uyanır.
<laughs>
Ne oluyor ya? Bunlar kim ya? Kapıyı kapatır mısınız?
Kapıyı kapatır mısınız? Reisin anahtarı var.
Evet.
Hadi canım.
Oo geldi de işte aktivite budur.
Geldi. Nebula. Ne lan bu?
Ne- Bunu ikinci yapışımız. İlk ben yapmıştım.
Nebula. <laughs> Her geldiğinde aynısını yaparım bu arada. Hiç sıkıntı yok.
Yine aynı şeyi mi izliyorlar ya?
Ne izliyorlar abi? Allah rızası bak. Artık bak. Tek eleştirim var. Doğru düzgün film izlemiyorlar.
Evet.
Baba böyle bir ortamda açacaksın güzel kaliteli bir film, onu izleyeceksin.
Mısır patlatayım mı?
Patla.
Hafif romantik.
Mesela lan Karlar Ülkesi'ni izliyorlar amına koyayım. Bu Karlar Ülkesi mi lan?
Hmm.
Ne güzel kar yağıyor.
Evet.
Ne güzel kar yağıyor.
Yağan karın tadını çıkarırken dondurucu soğuğa
Kim abi, ne filmi bu? Ha, aynen Godfather.
Oğlum adamların mısır mısır patlatma şeyi mi var? Aparatı. Abi git ya.
Evet.
Yo ne?
Mısır patlatma kanka, birden patlayacak bak, gördün mü? Ama bak birkaç arada kaynamış.
Hı, arada kaynadı ama.
E o bu kadar da olur kanka, yapacak bir şey yok.
Oh.
Abi şunun da aletini yapma ya.
Kanka reklam almışlar bu arada. Aa ben bunu biliyorum.
Game of Thrones mu lan bu?
Şey yok la, Game of Thrones değil bu şey. Ee, Pamuk Prenses'in böyle gerçek hayatta uyarlanmış. Yani gerçek insanların çizgi filmi değil de. Pamuk o büyük ihtimalle.
Hey Allah'ım yarabbim. Abi ne izliyorsunuz ya?
Pamuk Prens miydi? Bu vardı ya, aynen aynen söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada?
Şunu da bilme mesela ya kanka.
Yaparız oğlum.
Güzeldi.
<laughs> Tamam. A live action, yes yes of course live action. Yeah. Orada roseheus kahvaltı videosu açması lazım değil mi? Ben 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 de beni beni beni, beni bir kere beni izleyin be abi be abla be.
Hı.
<laughs> Allah.
Of. Bunun yanına uyurdum ya.
Kanka harbi yanmaz mı ama ya? Değil mi?
Yok yanmaz.
Yanmaz. Ya şey boru kısmı yanmaz ama o şeyler yan. Aa.
Oh.
Yenge klostrofobi geçirecek kanka gece. <laughs> Şey ne yapacak biliyor musun enişteye? Kalk siktir git daraldım diyecek. <laughs>
Hadi iyi geceler.
Hadi geceler.
Oo.
O gökyüzü apaydın.
Oo. Derken oğlum ben daraldım lan. Allah'ım şu görüntüye bak kanka.
Kahvaltıda ne geliyor? Kahvaltıda ne geliyor?
Kahvaltıyı çok merak ettim.
İp, imkanlar apayrı iyi. Güzel bir şey bekliyorum.
Bu sefer karavandasın yenge. Güzel bir şey var bize. Yiyeceğiz. Bak görüyorsun değil mi puştu? Bak bak.
Aa bizim poşetler lan bunlar.
He. Baksana dayı dur.
Aa
Ya yenge ne güzel aşkla baş bakıyor ya.
Abi.
Maşallah bozulmasın hiç.
Hmm.
Yenge acayip güzel bu arada.
Evet. Enişte karizma, eli becerikli, yengemiz de maşallah çok güzel. Ama sanki enişte biraz hayatı sorgulayarak gitti. Fark ettin mi onu? <laughs> Anne kim yine bir oldun.
Ne işimiz var burada amına koyayım.
<laughs>
Reisin kafada şey dönüyor hani ne yapayım acaba bugün? Nasıl bir kamp aktivitesi?
Kanka. Ya bir şey diyeyim mi? Benim hep aklıma şu uç tarafı var ya. Bu uç tarafına gelince hani yok, şu tarafa çökecekmiş gibi hissediyorum ya.
Heh, çökerse. Yok, orası sağlamdır. Benim güvenli konuşma sağlamdır ya.
Yani çok güzel bir yalnız ya.
Ama ben oraya oturmam mesela korkumdan, ağırlığımdan, vücut ağırlığımdan dolayı o noktalara çok ilerlemem.
Yok oğlum, arabayı çakmışlardır.
Bak çok ince ince yağıyor, fark edebiliyor musun?
Evet, görüyorum ben.
Mantarlı yumurta yapacak abla. Hadi bakalım inşallah. Mantarlı yumurta yaparsa buradan siktir olup giderim kanka.
Kamera görmüyor olabilir mi? Ben görüyorum.
Gider mantı almaya. Mantar almaya.
Ne geliyor? Aa, kahvemizi yapıyoruz.
Ha, kahve övdüler. Bu arada bir şey diyeceğim. Kahve övünce daha şey, mesela hazır alıp almaktansa kahveyi kendin alıp e, kendin bu ufalıyorsun ya, övüyorsun.
Hı,
Daha leziz oluyormuş kanka.
hı. Nasıl seviyorsun peki? Sen dünyanın en iyi kahvesisin be gibi mi?
<laughs> Yakaladım inceyi. Yakaladım.
Kaliteli ince mesela sen yapamazsın bunu.
Aynen. Mesela şey kalite diye e, fısıldayacaksın mesela kahveye. Oh. Ay e, sıcak
Hadi dışarı çıkalım.
Oo işte bu.
americano.
Aktivite budur. Açtı camı izliyor dışarıyı. Aa yapma be.
İniyorlar kanka. Şuraya bir sandalye ataydınız abla. Begüm'ün kolları kadar inceydi espri. Sen bu kolları mı ince dedin?
Göl bayağı çekilmiş.
Evet. Çok çekilmiş hem de.
Bak bayağı göl çekingenmiş.
Yani kankası.
<laughs> Hala çok komiyim la.
Kış kar yağarsa dolar ama.
Aa,
Ta buralara kadar geliyor bak.
Baksana kanka.
Şu karşıya yürüyelim mi?
Yürüyelim. Hadi.
La abi atmosfere çıkacaksın.
ulan o ne lan?
Bardakları şuraya koyacağım.
Şu kapıyı örtüyorum.
Gezmeye gidiyoruz. Oo, hanımla doğa yürüyüşü.
Bu kesim zamanı.
Biz şöyle bir yürüyüşe çıksak kanka büyük bir ihtimal kayboluruz.
Kanka ben arkama ekmek ufalayarak giderim.
Baksana bir sürü kesim.
Hı.
<laughs>
Bakayım.
Yengeye şunu hediye ederdik mesela.
Kanka bunu alır yılbaşı ağacı olarak süslerdik yemin ederim.
Ay orada. Görüyor musun? Ne kadar güzel. Bunu diksem büyür mü acaba?
Çok güzel bu arada.
Sanmıyorum.
Abi hediye şunu yengeye.
Yazık.
Ben olsam ederdim hanıma. Sapından tutup böyle.
Al hanım.
Ah.
Ne kadar çok bitki türü var burada.
Evet. Burası tam böyle baharda geleceksin.
Böğürtlen.
Evet.
Kanka harbiden buraya tam şeyde geleceksin böyle.
Rengine baksana.
Nisan, Mayıs, hani çiçekler artık açmış böyle.
Ördek.
Yavaş yavaş açıyor değil mi?
Aynen.
Aa.
Çevirmiş.
Sonbaharda da aa mantar.
Tabii ki.
Bilmediğimiz mantarı yemeyelim.
Ellemiyorum.
Ee. Ay sikim yine mantar. Yeng
Şu mantarlar ne mantarı?
Abinin elindeki ne lan?
Nerede?
şey bir şey kesiyorsun.
Bunlardan ilk kez görüyorum.
Aa mantar var.
Aa, mosmor.
Bu ne lan asker şapkası gibi.
Mor mantar. Morarmış mantar. Aa, taş gibi ha.
Oğlum ciğere benziyor lan.
Harbiden lan.
<laughs> Talisca'ya benziyor.
Aa.
Rengine bakarak söyleyebilirim ki sanki zehirli.
Yenir mi lan bu?
Evet, ben öyleyim diye.
Sanki zehirli.
Şöyle dur kardeşim sen.
Ye bakayım bir abla ısırık al.
Bak burası çok güzel ama şu pisliğe bak ya.
Bu arada mantara öyle bilinmediği şey mantara dokunulmaz ya.
Abi her yer.
Bazıları dokununca bile zehirliyormuş.
Ya. Bu enişteye bir şey olmaz ama. Bak aha. En sevdiğim aktivite. Ne güzel top.
Nereden başlayayım, o kadar çok var ki. Sen buraya ait değilsin.
Sonra bu adamları mesela son adamları diyoruz ki şey. Sen söyle neden konum vermedin?
Ağaç diplerini çöp tenekesi olarak
Adam burada yeni rakı içip bırakmış amına koyayım.
Of.
Burada yeni rakı içilir ama bırakılmaz yani.
Harbi zevkini sikim senin ya.
kullanıyorlar.
Begüm yok mu? Kanka eğer üçüncü kişiye yer varsa vallahi giderim.
Oha.
Lan bu şey mi?
Yuh.
Yedi cücelerin o kaldığı. Hobbit vardı ya, hobbitler.
Görüyor musun kayayı?
Ha, bu kayayı çıkarmışlar.
Buradan çıkartmışlar. Acaba ne aramışlar burada?
Ebesinin ama.
Burada da çöp var bu arada.
Nerede?
Ha, oradan uzaklaşın abi. Orada koruyorlardır orayı.
Oraya koy. Orada bir şey vardı.
Aha.
Bebek bezi.
Aha. Ama bu...
Ama çok dolmuş bu.
Bunu alamam.
Niye?
Kız sıçmış, sıçtığı bebek bezi akmış, o da donmuş mu?
Evet. Böyle şey gibi olmuş.
Ebesinin ama bu ne lan?
Alayım, çok jölelenmiş bu.
Şöyle bile olmuş.
Sarılık şey kanka.
Çiş.
Çiş.
Baba onu neden öyle atarsın ya?
Abi bu ne ya?
Tabi bu adamlar konum vermez. Ha, ö, usan, usanma hocam.
Hedef olarak kullanın.
Bulan bulmuş zaten oğlum.
Atış talimi yapmışlar değil mi?
Ha. Ateş etmişler bunlar. Bak.
Benzin bidonu gibi geldi.
Bak buna da ateş etmişler.
Ne yapıyorlar oğlum burada?
Girim ya.
Bidonu. Yok yok birim.
Ha, hedef dikmişler.
Geçtim.
Ya.
Balık.
Tertemiz.
Oha.
Ellerini
Yenge nerede bizim kahvaltı?
Abi
Ha geliyor, geldi geldi.
yumurta. Oğlum adam izleyip yazdı lan herhalde chat'e daha demin.
Tamam.
Galiba öyle bir şey yapacak.
Yok canım. Anlarız şimdi, dur.
Yumurtayı tutturdu reis.
Dur dur. Tamam, ekmek. Tamam oğlum, yumur lan yumurtayı tutturmakta ne var? Kahvaltı yapıyor. Mantar mantarlı mı yapıyor lan? Bak oğlum beni ümitlendirmeyin ha. Nerede amına koyayım mantarı?
Hani lan mantar.
Nerede oğlum mantar? Cibiliyetsizler. Nerede mantar yumurta?
Hoşuma gitti.
Bunu söylemeni bekliyordum biliyor musun?
Vallahi.
Ya abla ya. Çok sakin yaptın abi ya abla ya.
O ne lan?
Çok sakin yaptın kahvaltıyı ya. Şaşırtmadın bizi abla.
Yavaş yavaş toparlanır.
Şey yazayım mı abla, ne olur bizi şaşırt.
Beni şaşırt.
Şey, <laughs> aha. Dur. Abla öncelikle sağlık. Ee,
Bir sonraki videoda kahvaltıda mantar istiyorum yaz.
bir sonraki videoda rica etsem. Soru işareti koyalım. Ee, sizi severek diyoruz. Saygılar, sevgiler.
Sevgiler.
Cümlelere de büyük harfle başla da ciddiye alsınlar seni ya.
Sevgiler.
Bu adamlar
Evet.
Samimiyet oğlum. Boş ver yazma. Bence böyle iyi.
He. Samimiyet. Sonra heart kalp koyalım. Hadi bakalım bir dahaki video. <laughs> Tamam, okey oldu.
yorumu beğeneyim de öne çıksın.
<laughs> Arkadaşlar. Yok oğlum, tikim olduğu için direkt başta olur zaten, sen merak etme. E, e, bu ablam bu ablam boşuna mı tik aldı?
Yeah boy.
Ha, tikliyiz oğlum biz, başa çıkar. Insta'ya da yazalım. Insta'dan da darlama. Abla bir dahaki şeyde bunu kaşarlı mantar yapar mısın? Hadi bakalım The Pali izliyoruz. Son videomuz. Eğit ulan üstünlük belirtisi. Oğlum.